Şimdi TOGG aldı, parayla tanıtıyor. Oysa aldığı araba 2-3 milyonluk bir araba. AK Parti ne olur ben size geleyim. Kulunuz köleniz olayım. Millilik yerlilik algısı yapmaya çalışıyor. TOKİ bence bu arsa konusundaki adaletini bir kere daha gözden geçirsin diyorum. Kat artışıyla ucubeye dönen ve uzayıp giden Ada Hayat ne zaman bitecek? Haftalık Gazete'den merhaba. Geyve Belediye Başkanı Selçuk Yıldız yeni makam aracını parayla tanıtıma çıkardı. Ne güzel iş değil mi? Göreve geldiğinde Mercedes makam arabasını satmayı da algıyla sanki böyle devasa bir iş yapmış gibi gösteriyordu. Şimdi TOGG aldı, parayla tanıtıyor. Oysa aldığı araba 2-3 milyonluk bir araba. Buna ne perhiz, buna lahana turşusu falan demeyeceğim. Çünkü Selçuk Yıldız'ın gerçeği bu. Ama asıl söylemek istediğim mevzu şu. Selçuk Yıldız TOGG'u paralı tanıtım yaptırarak aslında şunu yapmaya çalışıyor. AK Parti ne olur ben size geleyim. Benden önceki belediye başkanlarını yerdim, eleştirdim ama kulunuz köleniz olayım, millilik yerlilik algısı yapmaya çalışıyor. Selçuk Yıldız bence bunu Geyveli vatandaşlar, Sakaryalılar yemez. Yediklerini düşünüyorsan sen paralı sosyal medya fenomenleriyle TOGG tanıtımına devam et. Ve TOKİ. TOKİ çok ilginç bir şekilde Sakarya'da konut yapacak. Çok ilginç bir şekilde dememin sebebi aslında şu. Konut yapılmayacak belediye başkanlarının hiçbirisi AK Partili değil ya da MHP'li değil. CHP'li var, Yeniden Refahlı var, Büyük Birlikli var. Yani Erenler, Kaynarca, Karapürçek ve Sapanca'da TOKİ'nin konut yapacak arsası yokmuş. Gülüyorum çünkü Karapürçek Belediye Başkanı arsamız hazır dedi. Kaynarca'da da vardır eminim. Erenler zaten kamudan yatırım almak için belediyenin birçok tesisini üniversiteye de vermeye kalkıyor. Diş hastane herkese vermeye kalkıyor. Yeter ki kamudan yatırım alalım. TOKİ bence bu arsa konusundaki adaletini bir kere daha gözden geçirsin diyorum. Terminalde kira zamanı. Niye bunu gündeme getiriyoruz? Ne olacak yani 60 küsür tane esnafın orada dükkan kiralaması çok mu? Evet çok önemli çünkü geçtiğimiz yıl iki kere kepenk kapandı bizim terminalde. Ulusal kanallara haber olduk. Tekelleşme vardı orada. Şimdi Büyükşehir Belediyesi yeni dönem, yeni yönetim yani 19 ay sonra kira kontratını yeniden yapacak. Belediye Başkanı ve encümene yetki verdi belediye meclisi. Şimdi göreceğiz Yusuf Alemdar terminaldeki tekeli kırabilecek mi yoksa oradaki dernek ya da oradaki kartelleşme de söz sahibi olan esnaf yeniden kepenk kapatıp vatandaşın seyahat özgürlüğüne çelme takabilecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Yıl bitiyor. 2025 yılında artık geride bırakmak üzereyiz. Yıl biterken şu projelere dikkat çekmemiz gerekiyor ya da takip etmemiz gerekiyor, sorgulamamız gerekiyor. Kat artışıyla ucubeye dönen ve uzayıp giden Ada Hayat ne zaman bitecek? Sormuyoruz. Tarihi binanın bir yanı başına nasıl yapıldığını da sormamıştık. Şimdi de sorgulamıyoruz. Sapanca Gölü çevresinde Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı o projeyi de takip etmeliyiz. Gölün her zerresinde kimseye ayrıcalık tanınmadan otelin önü de dahil milletin kullanımına açılmalı. Ya da 1000 yataklı. Temel atıldığında 2023 yılında açılacağı söylenmişti. 2026 yılı sonunda açılırsa sevinecek miyiz? Komşu Kocaeli deyince kızıyor bizim siyasiler ama Kocaeli'deki şehir hastanesinin kapısına kadar metro gidiyor ya da raylı sistem gidiyor. Onların İstanbul'a metro ağını bağlılıklarını falan da konuşmayalım. Üzülüyor bizimkiler çünkü ama biz ne yapacağız? 2026 sonunda Açılırsa sevinecek miyiz? Hadi açıldı, hastane neyle gideceğiz? Bu bile belli değil daha. Biz ama bunları takip etmeliyiz. Ulaşımla ilgili raylı sistem, tek kavşağı, yazlık kavşağı ve diğer projeleri eğer biz konuşmaz, gündeme getirmezsek şehir hastanemiz gibi 5 yıl, 3 yıl hep gecikmeli devam ederiz. Haftaya görüşünceye dek sağlıcakla kalın.